Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gerçek ellerimle stüdyodayım. O kadar büyük bir kız olduğumda yani söylenemez arkadaşlar. Normal bir kızım. Ve bugün slime videosu çekeceğim. Böyle orta yaşlarda bir kız olarak slime videosu yapacağız. Ben bundan aldım slime malzememiz olarak. Şimdi nasıl yapacağıma dair hiçbir hiçbir fikrim yok. Deneyeceğim ama bir şeyler. Şimdi e, nasıl kamerayı ayarlayıp slime yapsam bilmiyorum. Böyle içini gördüğünüz gibi yok. Şimdi paketimizi açıyorum ben. Şuradan küçük küçük. Bu, bu tarz gerçek hayat videoları arasında gelsin diyenler like atıp abone olabilir. Ah, açılmıyor. Arkadaşlar. Ih, açmayı deniyorum. Ee, evet, aç, açma yeri kolaymış ya. Ve şey bakın şuradan açılıyormuş. <laughs> Çok sakarım. Slime'ımızın rengini böyle mor bir şey seçtim. Biliyorsunuz en sevdiğim renk pembe. Ama pembe renk şimdi ben bunu iki saniye bir kaşıkla soy yok, kaşığa gerek kalmadı. Evet arkadaşlar. Mardi'den aldım. Böyle slime glue'ye. Bir de arkadaşlar hiç İngilizcem yok, kusura bakmayın. Hiç İngilizce dersleriyle alakam yok direkt. Dürüst olmak gerekirse. Şimdi bu açık mı? O açık. Ee, şey birazcık bundan dökeyim arkadaşlar. Ee, ama önce kapağını açtım. <laughs> Yanlışlıkla çok sakarım. Şimdi bundan biraz dökeceğim. Neden olmuyor? Şöyle döktüm. Bu kadar yeter. Sonra sen nasıl çalışıyorsun? Oo, bayağı acıttı. Oo.
Hadi, hadi, hadi aslanım. Açtım ama. Hadi dökülsene. Ah, affedersiniz. Arkadaşlar bunun direkt kendi paketini açıp yapacağım. Şimdi dökülmüyor salak kendisi. Açmamışım ki. Allah'ım. Allah'ım açmamışım. Bana bugünleri de mi gösterecektin? <laughs> Gördüğünüz gibi yavaş yavaş dökme işlemimiz başarılı bir şey arkadaşlarım. Şimdi bunları karıştıralım. Yani denememiz başarılı olsun istiyorum. Daha sonra bu slime'ı biraz daha büyütelim. Hatta arkadaşlar durun, hazır fırsat derken. Şundan biraz daha dökelim. Kocaman bir slime yapalım arkadaşlar. Harika oluyor. İnşallah bir hata yapmamışımdır. Böyle bir iki dakika falan karıştırsak iyi olur. Annemin küçükkenki en değerli kaşığıyla karıştırıyorum. Annem küçükken bu kaşığı kullanıyormuş. Şöyle. Pekala. Ee, biraz daha karıştıralım da kap gidiyor. Böyle karıştırıyorum. Şöyle bir renk falan oldu. Oldu mu? Biraz daha karıştırsak iyi olur. Arkadaşlar ben bunun bir arkasına var. E, yani şuraya. Oradaki yönergeleri okuyayım bir. Galiba önce e, minik bir suya ihtiyacımız var. Ben hemen su getirip geliyorum arkadaşlar. Siz bekleyin. Geldim arkadaşlar. Ee, affedersiniz şimdi azıcık böyle bu bardağım. Birazcık azıcık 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 suyumu dökeyim. Tamam. Suyu dökünce olur diye düşünüyorum. Abi sen niye bu suyundan aynısın? Beraber kalsanız iyi olur. Biraz daha mı döksem? Biraz daha dökeyim.
Arkadaşlar ben yettiği kadar kıvamını e, ayarlıyorum. Ay bitiyor bu. <laughs> Bu da zaten korkuyorum arkadaşlar. Slime'dan çok fena korkuyorum. Acaba su katmayacak mıydık arkadaşlar? Türkçe'de yazmıyor. Ay bir de İngilizcem sıfır. Bak canım benim. Karıştırıyorum. Gerçekten karıştırıyorum. Daha küçük bir kapta yapın falan mı diyor acaba ama ben böyle küçük bir kapta da yapmak istemiyorum. Ben küçük bir kap getirip geliyorum. Geldim. Ee, şimdi e, şöyle dökelim. Döküyorum ben bunu. İyice bir dökeyim. Hayatımda ilk defa slime yapmıyorum. Arkadaşlar normalde ablam da bazen video çekebilir diye söylemiştim ablama. Ablam çekse iyi olurdu ama ablam e, üniversitede. O yüzden çekemedi. Yani çekmez de zaten. O pek YouTube'u seven bir insan değil ama. Şu şunu bir çekip bunu bir alalım. Biraz karıştıralım şöyle. İyice kıvamına getirtelim. Kıvamına gelene kadar karıştırmamız gerekiyor. Hmm. Ne diyor anlamıyorum da. Google'a bir sorsak mı? Ne yapsak? Bir türlü bilemiyorum. Biraz da korkuyorum. Ama elimizden geldiği kadar slime yapıyoruz. Anne niye tıraş köpüğü almadın ya? <laughs> Annemi alışverişe gönderdim. Şu aldıkları şeye bak. Şu aldığı garip şeye bak. Tıraş köpüğü al dedim. Gitmiş. Bakın. Bu tıraş köpüğü değil mi diye soruyor. Arkadaşlar bu tıraş köpüğüne benziyor mu Allah aşkına ya? Yemin ediyorum anneme sinir oldum şu anda. Yani gerçekten anne eğer bu videoyu izliyorsan kalp ama çok sinirlendim.
Şöyle yavaş yavaş bir karıştırıyorum. Böyle cansız biraz rengi. Yavaş yavaş olursun umarım. Biraz daha ah biraz daha katalım. Niye düşürdüm? Allah kahretsin. Ben slime oldum. Arkadaşlar slime'dan daha çok ben slime oldum. Neyse ki yanımda peçete var. Slime'ın e, slime değil de malzemeler bulaştı. <laughs> Ne derler ona, malzemeler bulaştı bana. Malzemelerden e, help me. E, malzemeler tarafından yok oluyorum şu anda arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Marda'dan aldım arkadaşlar bunu. Marda'da tıraş köpüğü satmıyoruz demişler anneme. Annem bir de öyle yalan uyduruyor. Sim falan katmalı mıyım? Ya sim katmayacağım da. Şu, şu garip şeyden biraz katsam mı? Yok, ben onu en son katarım. Ah dizim. Karıştırmaya devam edelim. Yavaş yavaş sanki bir kıvam alıyor. Öyle bir his var içimde. Azıcık suyunu bir boşaltsam mı? Yok, suyunu da boşaltamıyorum. Yani aklım karıştı. Yemin ediyorum aklım karıştı. Ya ben slime oluyorum slime'lardan daha çok arkadaşlarım. Ben slime oluyorum. Slime'ların bir slime olduğu hal yok. Ben slime oluyorum. Abi şu malzemeleri de bir çek ya. Şöyle bir gel. Sen de şöyle gel tablet. Gıcık etme. Her neyse. Acaba malzemeleri falan mı yanlış yapıyorum? Yani benim hiç İngilizcem de yok. Bundan sonra dinleyeceğim çünkü İngilizce yüzünden slime yapamıyorum. Ama Merdo Türkiye'de değildi. İngiliz İngiliz milerin mi yoksa Marda ya? Abi Türklerin değil miydi o? Annem bir de Türklerin diyor. Türkçe yazıyor her şey diyor. Evet, anne çok güzel Türkçe yazıyor. Gerçekten bayağı iyi Türkçe yazıyor yani. Öyle iyi anladım ki gerçekten. Abi takipçiler bile anlamadı ya. Marda'ya da sesleniyorum buradan. Lütfen e, Türkçe yazın. <laughs> Çünkü Türkler okuyamıyor. Özellikle benim yaşlarımda falan. Allah'ım, çorabıma bulaştı şunların paketleri, çok sinir oluyorum. Arkadaşlar ben bu arada bir şey diyeceğim. Yavaş yavaş oluyor slime'ım. Kıvamını tutturamamışsın falan diyeniniz var mı arkadaşlar aranızda? Kıvamı tutturduğumu düşünüyorum.
Kıvam tutturdum bence de. Bir şey yanlış yaptım yani. Arkadaşlar bu arada ben büyük bir slime olmasını istiyorum. O yüzden iyice sıkıyorum. Azıcık daha sıksam fena olmaz. Daha sonra biraz daha aferin bana. Çok iyi sıktım. Şimdi biraz daha karıştıralım. Slime oluyor. Bayağı slime oldu bu resmen. Arkadaşlar gerçekten bunlar e, benim ellerim. Ojem bok gibi. Bakın ojem. Daha yeni sürmedim arkadaşlar. Bir iki ay önce falan sürmüştüm. Ben bu ojelerimi. Ama bu sorun olmaz diye düşünüyorum. Çünkü şu anda konumuz e, oje değil slime'ım. Benim slime yapamamam. Konu benim slime yapamamam arkadaşlar. Ee, ya, ya da yapmaya çalışıp yapamakta zorlanan ben. Konu. Arkadaşlar bir iki dakika beklesin. Gerçekten depresyona gireceğim. Arkadaşlar affedersiniz. Ee, slime'a azıcık sövdüm. Bak. Gıcık ettin beni. Takipçilerim için seni yapıyorum. Aslında yoksa da yapardım yine de de. Kanalım olmasa da yapardım arkadaşlar ama. Kanal çok istedim ben bir aralar. O yüzden babam da beni kırmadı, açtı işte canım babam. Hani annem de canım ama yani dediklerimi yapmıyor. <laughs> Oo, yavaş yavaş oluyor, böyle bir slime kıvamına geldi. Bayağı iyi. Arkadaşlar. Şuna bakın, bayağı iyi. Ah ah hı uh uh. <laughs> Şurada hala yapılacak slime var. Şurada hala yapılacak slime var görüyorum. Hadi hadi. Ah. Gıcık ettin. Vallahi gıcık etti.
Arkadaşlar hadi artık yani. Huh, bir zahmet. Canım. Evladım canım oluyor. Vallahi resmen slime'ı yapabiliyorum artık. Birazcık rahatladım. Arkadaşlar siz de Marday'dan alın bence. Çünkü Marday bayağı iyi. Marday mıdır? Adını da tam olarak bilmiyorum. Arkadaşlar bu böyle beş dakika beklesin. Ben de o sırada en sevdiğim kitabımı göstereyim. Hayalet Kız benim e, en sevdiğim kitap. Hayalet Kız arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, benim ellerim videoda çok mu tombil, tombuk gözüküyor? Ben tombuk nine değilim arkadaşlar. Arkadaşlar benim slime'ım böyle hazır gibi. Yani hazırladım ben slime'ımı. Şimdi oynamayı deneme vakti. Deneme bir. Bayağı iyi ama ay Allah'ım bekle şunu kurulayacağım. Her yer slime arkadaşlar. Yani ben slime'ları çok seven biriyim. Böyle onlarla oynamayı bayılıyorum ama çok yapışkansın slime'cım. Bu tavrını düzeltmeni isterim. Burada arkadaşlar ben slime'ı yaptım. Artık yapışmıyor. Ve gayet uygun bir kıvamda. Artık seni bu kabından falan çıkartsam mı, ne yapsam? Hala tam olmamış gibi. Tam olarak e, olmuş mu bilmiyorum. E, ama olmuş galiba. Vallahi. Arkadaşlar olmuş ama beş dakika daha bir karışsa iyi olur yani. Ee, çünkü azıcık yapışkan. beş dakika daha karışsın. Böyle benim her yerim battı. beş dakika şöyle bir beklesin arkadaşlar. Keşke ıslak mendilim olsaydı. Çok zorluk çektirdin bana bugün slime. Ee, yarın seni e, döveceğim. Hadi bugünlük dövmedim, yarın döveceğim. Arkadaşlar benim slime'ım hazır. Şimdi sizi rahatlatma aşamasına geçeyim. Rahatlatma aşaması.
Ya niye düşüyor? Arkadaşlar, harika bir slime bu. Bayağı resmen slime yaptım. Allah'ım. Arkadaşlar, çok iyi. Video, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ya ne kadar tatlı arkadaşlarsınız.